Şimdi arkadaşlar arıcılık hangisinde daha çok yapılır dememişiz. Dikkat edin. Hangisinde daha uzun süreli yapılır? Arıcılık ne zaman yapılır? İlkbahardan sonbahara kadar, değil mi? Arıcılık faaliyeti yapılır. Hatta sonbahara doğru, hatta yazın sonuna doğru, Ağustos'a doğru filan sağma dönemi vardır. Sağma dönemi derler. Yani bal elde etme dönemidir. Bir kısmını arıya bırakırlar kışı geçirsin diye. Bir kısım balı, önemli miktarda balı da alırlar. O zaman ilkbahardan sonbahara kadar dönemse arıcılık ne zaman yapılan bir faaliyet? Yazın yapılan bir faaliyet. Peki bunlardan hangisinin yazı en uzunsa arıcılık faaliyeti en uzun süreli onda yapılır. Şimdi kıyılarda kış daha ılık. Yaz daha uzun mu? Evet. İçerilerde yaz daha kısa değil mi? Çünkü kış uzun sürüyor. İçerileri eledim. Bak arıcılık Hakkari'de çok yapılır. Kars'ta çok yapılır. Tunceli'de çok yapılır. Ama ben burada çok yapıldığı yeri sormuyorum. Sezonu uzun diyorum. Yani yazın uzun olduğu yeri soruyorum. Rize ile Aydın ikisi de kıyıda. Ama Aydın daha güneyde. Dolayısıyla yaz daha uzun. Burada Antalya olsaydı yanıt Antalya olurdu. Ama bu iller arasında, verdiğim iller arasında yazın en uzun olduğu il Aydın. Dolayısıyla yanıtımız A şıkkı oluyor.